Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte karne gününe özel Roblox oynuyoruz. İlk Sonic oyunlarını oynayacağız. Şu, şu. Sonra Roblox oyunları. Şu. Asıl şunu oynayalım. Beta testi. Bu çok zor. Bu dünyanın değil de Roblox'un en zor oyunu. Ha, Reti varmış orada. Hı? Zaten öldüm, düştüm. Nasıl öldüm? Hı, oraya geleceğim, oraya gel. O vurunca böyle geleceğim. Oraya öyle. Ya. Gene yere düştüm. Neden acaba? Aslında oyunu kendimi zorlaştırıyorum ama. Ne diyorsun lan?
Oraya diyordum. Oyun gerçekten çok zor ama. Roblox'un en troll oyununu oynuyorum. Bir dakika, orada bir şey mi vardı ben düşerken? Geçsene. Oyunu bozdum kanka. Çinçe çonçe. Burada ne yapacağız acaba? Bir de bu oyunun sonundaki şey çok zormuş. Boss zaten troll. Açıyor diye uçuyorsun sen. Neyse. Evet ya. Evet arkadaşlar, bu oyun bu kadar yeter. Ben öldüm bu oyunu oynamaktan. Hop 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 hop. Heh. Daireden ayrılan kaybeder. Oynayalım açık. Hazırım kardeş. Şu an dairenin içindeyiz değil mi? Ha, doğru. Hoppa. 43 saniye sonra. Birinci olacağım ve 10.000 lirayı kazanacağım. Dolar mıymış? Nasıl şey? Tamam, geldik. Tamam. Evet. Burada kaç gün kuracağımı bilmiyordum. Tabii beni çıkartmak için etkinlikler de olacaktı. Milyonlarca insan, yüzlerce insan hatta. Nasıl çıkacağımı bilmiyordum. Ama hırslıydım. Kaçabilirdim tuzaklardan. Çünkü ben bir kurttum. Au, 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 au. <laughs> Kim o? Valla karakterin üstüne bir şeyler giydirmiştim de Roblox onu giymedi sahip işte. O yüzden öyle oldu. Dın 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 dın. Ha, oyun başlıyor. 31. Uğurlu sayı 31. Küçülüyor. Uğurlu sayımız 31. Uğurlu sayımız 31. Uğurlu sayımız 31. Ha, 30 oldu şimdi. Çember de hep küçülüyor. Böyle böyle giderse biz ölürüz yalnız. Aynı şey iki kez oldu. Şimdi biz ne yapacağız? İşte ona yaklaşmayın. Kime? Ya çember de hep küçülüyor kardeşim ya. Çemberi küçülte küçülte bir hal olacak. Küçücük bir nokta mı yapacaksın çemberi sen? Bekletme çemberi daha ayrıldı. <laughs> O nasıl gülüştü biliyorum. <laughs> Kaçın, meteor düşüyor. Kaçın. Az önce meteor düştü. Aha, gel lava. Gel lava. Gel lava. Obi yapın obi. Aha. Tamam. Ben kazandım. Hemen geliyorum. Oh, bu ne var? Hay oh. Kurtuldum. Aa, ne oldu? Sonic X'e mi geliyor? Aa, gerçekten aa. Kıyamet kopuyor. İyi ki bir yarışmaya katılalım dedik ha. May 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 hobidi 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 hobidik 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 ne oluyor? Arkama bakmadan yaptım. Hobidik hobidik speedruncı. Dınınının. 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 Ne oluyor lan? O kim? Aha kasırga. Kaç. Kaç. Aman bu bize değmesin. Kimse der. Ya kasırgaya niye gittiniz ya? Bunlar biraz şeyler. Sonraki etkinliği alayım. Duracağım. Benim kaç jetonum var? Jetonum yok. Lan yukarı nasıl çıktınız? Biz de çıkartın. Biz niye çıkmadık? Biz dairedeyiz. Bug oldu çünkü. Arkadaşlar arkanıza bakın. Arkanıza bakın. Arkadan şey gel. Aha. Bir bildiği vardır. Neden yukarı çıkıyorsunuz? Aha. Hayır.
Yeniden doğ. Senin 400 Robux'una da ya. Ne olmuş bakayım? Ha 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 ha. Oyunmuş bu. Çıkanları söylüyorum arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, bundan çıkalım. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Sonic niye oynamadığımı sorarsanız git YouTube'a sor. <laughs> Şaka yaptım. İşte zamanımız kalmadı. Neyse arkadaşlar, 10 dakikalık videoydu. Bu video karneye özel. İnşallah karnını çok iyi alırsınız. Amin. Görüşürüz.